Arkadaşlar Aesthletic seri dokuzuncu videoya hoş geldiniz. Bugün kol günü, triceps ve biceps çalışacağız. Ardından zone iki koşusu atacağız. Normalde sabah atacaktım ama yağmur çok yağdığı için atamamıştım sabah. Önceki on gün yağmurluydu, sonraki on günde yağmurlu. Yani dışarıda koşamaz oldum. Ne güzel üstümü çıkarıp bu sıcakta böyle bak, bir de zaten yağsızız ya. Akıyor gidiyordu. Şimdi yok baba. Spor salonunda koşuyoruz. Neyse işte antrenmanı yapacağız, zaten çok uzun sürmüyor kol antrenmanı. Antrenman attıktan sonra da bir saat zone iki koşusu yaklaşık dokuz kilometre falan edecek tahmin ediliyor ya da sekiz buçuk kilometre. Şey bandımı falan, şortumu falan da aldım, koşu ayakkabımı da aldım, değiştireceğim sonra. Kalori e, bugün babam pizza almış, pizza yedim. Yani şeyde hazır pizza vardı. Sırada yani A, B, C, D, E diye sıralanıyor burada Viyana'da. B yani çoğu şeyden bile, protein barlar bile B, C oluyor. Yani altı yüz elli kaloriydi. Bana uygun geldi kalorisi. Ve bayağı da yemiyordum yani sağlıklı pizzalardan. Ben de yedim vallahi, güzeldi ama gram doyurmuyor ya. Yani diyette her zaman aç hissediyorum. Ne yersem yiyeyim, ne kadar yersem yiyeyim. Böyle karnım şiş oluyor bazen. O cheat meal'lerde falan. Karnım şiş oluyor ama hala aç hissediyorum. O işte şeyden yani sizin vücudunuz o düşük yağ oranına alışkın değil ya da o anki yağ oranınıza alışkın değil artık diyetteki. İstiyor yani ne yersen ye daha fazlasını istiyor. Yağ oranına gelin ki geri vücut artık istemeyi bıraksın. Diyette hele üçüncü dördüncü aylarda ne yerseniz, ne kadar yerseniz de size fayda değil. Bir hafta falan bozacağınız diyeti, yağ, tekrar yağlanacağınız o zaman açlık gider. Bu artık mental bir şeye dönüşüyor. Yememeniz gerekiyor. Yani bilmiyorum, insan bunu kendine niye yapar? Niye yapar? Çok güzel. Aynada mis gibi spor salonunda aynada böyle baktığımda kendim mutlu oluyorum. Ya da bir TikTok paylaştığımda bin like aldığında yorumlarda kızlar bilmem ne şey yazdığında mutlu oluyorum yani. Ben böyle mutlu oluyorum. İnsandan insana değişiyor. Mesela benim abim üç tane pizza yerdi. Ben, ben bir tanesini yedim. Bir tane ben de istesem şu an vücut bilmem ne diyet olayını bırakıp ben de üç tane yerdim ama şey, öncelikler farklı oluyor maalesef. Bu arada iyice yağsızlaşıyoruz. Yani ben bu arada pizzayı yedim de önemli olan tabii ki de günün sonunda kalori. İhtimal bin sekiz yüz bin dokuz yüz kalori ile kapanacak gün. Aa gerçi bugün zone iki bir saat koşuyoruz ya. Bugün iki bin kalori alabilirim. Duruma bağlı. Bazen aç hissetmiyorum. Bir, özellikle koştuğum günden koştuktan sonra iştahım kesiliyor. Yani koştuğum için de yemem gerekiyor aslında da yem-, yemiyorum, yememeyi tercih ediyorum. Belki zararlı, belki şey. Yani çok zararlı değil bence de. Yani diyette zaten iştah kesilmesi zor bir şey. Böyle koşudan sonra da kesilince de yiyemiyorum ben. Bilmiyorum, belki bak bakarsınız iki bin kalori alırım. Açıklama her zamanki gibi açıklama kısmında ne yediklerim var. Dünyanın en saçma öğünlerini yiyorum. Bir anda acıkıyorum. Yaban mersini yiyorum, yaban mersini koyuyorum. Sonra yarım ölçek ve sosu yapıyorum. Üstüne drip yapıyorum. Şey, sosu döküyorum.
Tek tek elimle böyle yiyorum. Çok saçma öğünler var, aşağıda görürsünüz. Şimdi antrenmana gidelim. Kol antrenmanını parçalayalım. Ardından da bir saat zone iki koşu. iPad'imi de getirdim, koşu bandının üstüne koyarım. Şeyler izlerim diye. İlk defa bir saat koşu bandına koşacağım. Normalde hani hep dışarıda koştuğumdan. Bilmiyorum nasıl bir his. Zaten koskoca Dustin'de de iki tane koşu bandı var. Kardiyo aletlerini şey yapmayı sevmiyorlar. Eskiden hatta iki yıl önce bir iki tane kardiyo aleti vardı, o da bisiklet. Sonra artık çok yarışmacı çıkınca, çok da diyet şey yapmaları gerekince mecbur kardiyo aleti getirdiler. Arkadaşlar ilk hareket arkadan triceps'e başlıyoruz. Bu normalde istasyonda da yapmayı seviyorum bunu da. Böyle makinelerde de güzel oluyor. Ağırlığı düşürdüm şimdi iki delik. Normalde bununla başlamıyordum ben, tek kol başlıyordum ama çok dolu o taraflar. Tripod kamera falan da taşımakla oralarda kalabalık etmek istemedim. Makineyle başladık. Normalde hani geçen antrenman kol antrenmanında tek kol başlamıştım. Çünkü güzel hissettiriyor kolu. Böyle önceden de aktive şey fazla çalışıyormuş gibi oluyor. Sonra bir makineye girdiğimde daha fazla hissediyorum gibi hissediyorum da neyse yani çok da bir fark olmuyor da. Şey ufak tefek şeyler, detaylar. Şimdi ikinci sete gireceğim. üç set toplam. Üçüncü set kiloyu düşürmedim bu sefer, hala aynı. Türkiye'de de çoğu yerde yapabileceğiniz hareketi yapacağım şimdi bisepsim için. Ben yapıyordum, bizim salonda vardı bundan Türkiye'de. Normalde yukarıda bir sürü makine var biceps için. Sizin de yapabileceğiniz hareketleri göstermek isterim, yani daha iyi olur. üç sette bunu yapacağız, çift kol. Sonra tek kol triceps'e geçeceğiz. Biceps'e de başlamış oluyoruz böyle üç set, üç set sekiz on tekrar arası. Bundan maksat zaten fokuslanarak, formu yüksek kalite yaparak set atmak. En sonunda bile biceps'e tension vuruyor. Bakın, ayakları birleştireceksin. Dirsek hafif vücuda yakın. Bir. Full biceps düşünüyorum şu an. İki. Şu an bicepsimi sıktım. Sal- salıyorum aşağı doğru. Üf. Üf. Bozabiliriz. Ah. Nice, nice, nice. Çıkarayım üstü.
Steady as she goes while the pressure builds inside.
Bu hareketteki son setimiz.
Where it ends, no one knows. I've got nothing left to hide.
Üstü çıkardık, üstü çıplak yapacağız.
And they look down on me, but remember how I tried. It seems so far away. It seems so far away.
Triceps'e geçtik. üç set biceps'i güzeldi. Yani güzel hissettirdi. Yapma, yapmıyordum o hareketi bayağıdır. Şimdi triceps yapacağız tek kol. Üçüncü hareketimiz. Geçen antrenman süper setli yapmıştık. Bu antrenman hafif zamanımız var. Normal yapacağız. Tek kol triceps üç set. Toplam bugün antrenmanda altı set, altı set triceps, altı set biceps. Birazdan biceps'i de göstereceğim şu triceps bittikten sonra. Bunu zaten geçen antrenmanlarımda çok yapıyordum. Yeni ilk defa izleyenler için de gösteririm yine. Diğer elimle şuramdan tutunuyorum. Dirseğim sabit. Sadece bileğim hani oynuyor ya şu an. Tabii bileğimle ittirmiyorum da tricepsimi ittirmiyorum da. En son ileri ittirdiğimde sıkıyorum. Oh! Biraz böyle yamuk durabilirsiniz. Öyle dümdüz durmanıza gerek yok. Yani böyle de oluyor.
It seems so far away. Standing in the sun, they all look at me and frown. I'm stepped over and spit on like a chalk line on the ground. Everything I've worked for never could be found. It seems so far away. It seems so far away.
Evet arkadaşlar, üç set oturarak. Geçen antrenman takoz vardı. Bugün takozu bulamadım oturduğum odunu. Süper set yapmıştık geçen antrenman. Bu sefer artık son hareket olarak yapıyoruz. Normal biceps üç set çıkabildiği kadar, yani sekiz on iki tekrar aralığı. Güzelce biceps'i bitirelim artık. Bir de şey yapmaya çalışacağız. Stabil yapmaya çalışacağız. Görürsünüz. Elimi kıstırdım daha temin. Hafif böyle şey oldu. Sızlıyor baş parma şey parmağımın ucu. Anasını satayım böyle iş. İkinci set.
Sonra koşuya geçeceğiz. Bir setten sonra muz getir dedim. Geçmeden önce. Önemli ya baba. Muzun tadını çok seviyorum. Bir hızlı karp kaynağı bilmem ne işe yarıyor da yüz on beş kalori falan, yüz on sekiz kalori değişiyor da boyuttan boyuta. O üzüyor ya. elli kalori falan olsa en sevdiğim meyve olur. Ama şu an en sevdiğim meyve kivi, bir de blueberry, yaban mersini. Diyette adamdır en iyi antioksidan falan filan. Kivi de potasyum. Bu da aslında bunda daha çok potasyum var da. Kiviyi şöyle kabul edin mi bayağı zevkli oluyor yemesi.
Home I was starving. I bad math, I just charted. Call it the ops rest in their casket. I'm way more than an artist. But I bust a pack and then half it. I'm a baller, I just kick with her. Then I flick her off and then pass it. I'm a sick but can't mask it. More champagne, yeah, thank you for asking. I just take drugs till I'm retarded. Cali, I'm barking, mixed with a smell Dior on my armpits. Yeah, yeah. Come three hundred up like a Spartan. Balenciaga in tartan. The waiter begging my pardon. I'm in Paris, Le Manger. Remember back.
Arkadaşlar pozladık. Şimdi şortumu giyeceğim. Koşu ayakkabımı giyeceğim. Çünkü Converse falan var. Koşumuza başlayacağız. Salonun kapanmasına elli iki dakika var. Maalesef bir saat koşu demiştim. Hatta şimdi giyin et falan elli dakika kala başlayacağız büyük ihtimal. elli dakika falan koşabileceğiz herhalde. Ya da kırk beş dakika. Yapacak bir şey yok. Ben onu sonra te te telafi ederim. Şimdi hemen giyinip koşuya geçiyoruz. Koşumuz bitti, antrenmanımız bitti. Koşu çok keyifliydi. iPad'i götürmüştüm şeye. Önüne de koymuştum bizim şey koşu bandının. Kocaman ekran. Maçı izledim iPad'den. Ama keyifliydi de işte bir saat yapmak istemiştim. kırk dakika yapabildim. Saatte de bir ara şey kamerayla çekerken kameranın yerini değiştireyim diye şeyi durdurduydum saati. Sonra tekrar başlatmayı unutmuşum. Kaç dakika? otuz beş dakika havada tam bakmadım. Direkt arabaya bindim zaten, spor salonu kapandı. Kendi yaptığım antrenman kaydedemesem de tam doğru. Güzeldi. Şimdi gidip eve öğünümüzü yiyeceğiz. Akşam oldu, yatacağız. Vitamin şeylerimizi alıp, supplementlerimizi alıp. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sade bugün chill bir gündü. Çünkü kol antrenmanı kısa sürüyor. Koşuda zaten çok öyle koşu videolarında kayıt altına alamıyorum. Kendim zor oluyor tek başıma olduğum için. Ama bugün de kayıt aldığıma sevindim. Diğer videolarda görüşürüz. Yarın omuz antrenmanı var. O ciddi. Sabah da belki koşuya gidebilirim yine havanın durumuna bağlı olaraktan Zone iki koşusuna. Gidersem de yarınki videoda belirtirim. Birazdan antrenmana falan gideceksen git o antrenmanı parçala. Diğer videoda görüşürüz. Bye bye.